PKXD'deki günlük rutinim. Ay. Of. Uyanmak zorunda mıyım ya? Vücudum beni niye uyandırıyor? Uyanmak istemiyorum. Ama uyanmalıyım. Üstümü değiştireyim. Gayet güzel oldu. Tamam. Bu iyi. Şimdi bir saçımı falan düzelteyim ya. Böyle saçma sapan durmak istemiyorum. Evet. Aa, saçım. Evet. Kahvaltı yapabilirim. Yani hazırım sanırım. Sonra da zaten okula gideceğim. Zeynep'le oynayacağım. Şimdi bakalım yemekte ne var? Evet, pizza. Çok alışıldık bir şey. Evet, her gün pizza yiyorum. Gerçekten çok güzel. Ama bıktım artık. Halen daha yiyorum. Aç gitmek istemiyorum çünkü okula. Bu kadar yeterli. Bir dakika, kaç dakika var bir bakayım. Ay, çok az kalmış. 15 dakika. 15 dakika. <coughs> Ağzıma saçım geldi. 15 dakika kardeşimi anaokuluna bırakmış mı annem? Bir bakayım bir dakika. Evet, bırakmış. Tamam, o zaman ben kendim rahat rahat gidebilirim. Şurası da açılsa. Heh. Tamam. Gidiyorum. Evet, bisikletimi şu ağacın kenarından alayım. Pardon, bisiklet değil, kaykay. 5 saat gitmeye çalışacağım şimdi. İnşallah gidebilirim bir an önce. Allah'ın izniyle gidiyoruz. Evet. Bir kere şöyle hareket yapmadan. Heh, tamam. Şimdi gidebilirim. Ben geldim. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Hoş geldin Nehir. Bugün kardeşin yok mu? Yok Zeynep, bugün gelmedi o. Ana sınıfına başladı da artık benim okuluma gelmiyor. Annem zaten işten ayrıldı. Babam işe gidiyor. İyi, güzel. Dışarı çıkalım mı? Olur. Maalesef çok geç.
Çocuklar yerlerinize geçin. Dersimiz matematik. Hadi çabuk geçin. Allah'ım ya Rabbim. Hocam ilk ders matematik değil ki. İlk ders fen. Sonra da biyoloji. Ama ders ama matematik işleyeceğiz. Anladınız mı beni? Eymen sen yemek mi yiyorsun? Hocam sabah kahvaltısı edemedim ya. Eymen vallahi güldürüyorsun beni ya. Hadi kapat o yemeğini. Sen forma mı giydin yine? Hocam annem okul formamı yıkamış da ondan giyemedim. Bordo bir şey giyseydin o zaman. Bak Eymen'cim arkadaşın çok haklı. Üstüne bordo bir şey geçiriverirdin. Altına da okul formasının altını giyerdin işte. Madem üstünü ve altını yıkadı, bordo bir şeyler giyerdin. Peki hocam. Kaç kere söyleyeceğim? Hocam yok. Tamam öğretmenim. Zir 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 zir. Zir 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 zir. Zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz. Zeyno. Efendim. Dışarı çıkıp kedi besleyelim mi? Olur. Hadi gel gidelim. Geliyorum. Okul bitince. Oh bitti. Bitti. Hadi bay bay Zeynep, ben gidiyorum, servise yetişeceğim. Servisle eve gidiyorum. Yaşasın, geldim siteye. Bay bay servisçi abi. Bay bay kızım, bay bay. Çok açım anne, yemekte ne var? Ne yemekte ne var? Yemekte ne var? Yemekte ne var? Yemekte ne var anne? Yemekte ne var? Kızım mantı yaptım. Otur yerine Nehir. Tamam anne de Eren nerede? Ay burası çok dar. Anne Eren hala okulda mı? Evet kızım okulda, evet. He ben onu gelmiş zannediyordum da. Neyse hadi ben bir tabak alayım mantı da. Nerede mantı? Nerede mantı? Nerede mantı? Nerede mantı? Nerede? Heh, bu.
Mantıyı da popcorn şeysine koymuşsunuz ama neyse, sıkıntı yok. Ay oturamıyorum. Heh, oturdum. Yam, yam, yam. Anne sos koymamışsın. Bunu tek sade sade yoğurtlu mu yiyeceğim ben? Evet kızım, sos yapmadım. Salça yoktu. Of. Ham, yam, yam. Anne sağlık annem. Oh. Su içeyim. Bu ne? Ben su istemiştim. Anne madem aldığınız bubble tea'leri benden saklıyorsunuz, ben de içerim. Hem de kahveli almışsınız. Bana niye söylemiyorsunuz? Hı. Ben suyumu alıp odama gidiyorum. Bay bay. Zaten tekrarlarımı yapacağım daha kitabımı okuyacağım. Ama her şeyden önce kanalıma bakmalıyım. Bakayım. Hı. Kötü yorumlar var, birazcık sileyim. Bir tane H ile başlayan bir tane şahıs bana kötü yorum yapmış. Gerçekten yapıyor bu arada. Şöyle sileyim. Aa! Sandalyeye bile çıkamıyorum zıplayarak ya. Heh, tamam. Ne? Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi ders çalışma vakti. Kızım üstünü değiştir. Tamam anne. Bakalım burada giyecek ne var? Sanırım bu iyi gibi. Bakayım aynaya. Ay, ay kayıyor bu yatak. Sanırım gayet iyi oldum. Okul tarzımdan çıktım ama. Neyse bu da gayet soft. Üf, kardeşim hala gelmemiş ya. Bu Eroş da ne yapıyorsa okulda artık. 1 artı 1'e de 3 diyor ama neyse. Bir şey olmaz. Ben ne yapsam? Aa, arkadaşım bir şey yazmış. Ne yazmış? Bakayım. Benimle dışarıya çıksana, birazcık oynayalım. Bir anneme sorayım en iyisi. Annem, annem. Anne arkadaşımla dışarı çıkabilir miyim? Çık kızım çık. Tamam. Üstüme hırka giymeme gerek var mı? Yok kızım. Sağ ol, bay bay. Dur. Geleceğimi yazmam lazım önce. Şöyle. Tamam. Nerede buluşacağız? Aha arıyor. Odada konuşayım.
Hı. Alo Zeynep. Nehir, nerede buluşacağız? Hayvan dükkanının önünde buluşalım. Tamamdır. Gidiyorum. Aa, Zeynep orada. Zeynep. Zeynep. Zeynep'e ben adı neydi onu? Hayvan dükkanının önünde dur demiştim. Ama gitmiş kuaförün önüne. Nehir, hoş geldin.